Evet, yeniden merhabalar sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz Türkçeden sesli harfleri olacak. Bulunmayan, e, ya daha doğrusu verilmeyen sesli harfleri bizim bulmamızı e, kolaylaştıracak olan etkinlikler e, ve e, kelimeleri düzgün bir şekilde e, sesli harfleriyle birlikte bulmak olacak. Değerli çocuklar, <clears throat> mümkün olduğu kadar kısa anlatmak istiyorum derslerimi, videolarımı kısa tutuyorum. Sizler sıkılmayın diye hemen hızlı bir şekilde konumuza geçelim değerli çocuklar. Şimdi öncelikle şurayı bir okuyalım. Bakın, eksik olan yerlere uygun sesli harfleri yazınız. Şimdi e, bakın burada bir K var, var, M var. K, L, M, L, M, L, M, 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 M. Deneyelim. Ne olur? Kaleme, kalime, kelime. Evet. Gayet güzel. K, L, M. Evet. Kfes, fes, fes, kafes, kafes, kafes. Deneyeceğiz. Kofes, kifes, kafes. Burada mümkün olduğu kadar sesli harfleri denemeye özen gösterin değerli çocuklar. Evet, şuraya geldik. Yeşil, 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 yeşil. Sanırım burada bir yanlışlık oldu. Ee, yeşil, yeştil, yeşil, yeştil. Bu muhtemelen böyle bitişik olacak. Buradaki arada yoktur diye söylüyor. Yeşil olacak burada. Mesela burada buraya bakalım. Galiba şuradaki i'yi vermeyecekti. Yanlışlık oldu. M, a, m, sa, m, sa, ma, sa, ma, sa. Evet, direkt zaten sesinden sesleri çıkartın. O sesleri oluşturun. Kelime kendiliğinden ağzınıza gelecek zaten. Hiç merak etmeyin. Kap, kapo, kapa, kapı olabilir. Kapı, kapı olabilir. İkisini de yazabilirsiniz değerli çocuklar. Kapada olur. Evet, sıra, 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 sıra. Bakın ağzımdan çıktığı gibi direkt kelime hemen otomatikmen oluşuyor değerli çocuklar. Evet, burayı bitirdik. Burayı bitirdik. Hemen aşağı geçiyoruz. Evet, şimdi şunları yapacağız. Kalemimi elime aldım. Sandalye, Sand, sandol, sandel, sandalye, sandalye. Evet. Gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. <clears throat> Ekmek, ekmek, ekmek. Evet, yediğimiz bir şey. Ekmek. Evet. Lam, a, lamta, lamva, lamba. Evet, lamba denedim denedim. Sonunda buldum lamba. Levizyon, televizyon. Bakın kendiliğinden zaten direkt ne yapıyor? Çıkıyor. Kamra, kamora, kamera, kamera. Evet, bakın gayet düzgün bir şekilde buluyorum. Terzi, terzo, ter. Evet, direkt bakın terzi çıkıyor. Genelde pantolonumuzu dikmek için verdiklerimiz. Ee, telefon. Bu zaten bunu hepimiz gayet kolay bir şekilde biliriz. Kol, kol, kal, koytuk, koltuk. Evet, oturduğumuz koltuk. Kiblo, kablo. Evet, kablo. Devam edelim. Çekaç, çeküç, çekiç, çekiç. Evet. Rangoz. Ne rangoz? Marangoz. Gayet güzel. Odun işiyle uğraşanlara denir. Evet, bizim de okulda devletimiz tarafından, devletimiz sağ olsun bizlere neylerimizi veriyor ücretsiz olarak sınıfta? Kitaplarımız. Evet, devam ediyoruz. Son olarak şunlar kaldı. Hemen onları da yapalım. Rıdak, rardak, bardak. Evet. Kolaydı. Defter. Bu da defter olarak kolay bir şekilde yapmış bulunmaktayız çocuklar. Hemen aşağıya geçelim. Buradan birkaç tane örnek verip diğerlerini sizin yapmanızı isteyeceğim ben evde. Bakın diyor ki bize aşağıda verilen, öncelikle ne istiyor bizden onu anlayalım. Tabloda verilen harflere göre yeni kelimeler yazınız. A sesiyle anne yazmış. Anahtar, ayna. İki örnek yapıp bırakacağız değerli çocuklar. Evet. E, E, Emel. Tabi neydi? Özel isimlerin başı büyük olur. Ne olur? Ekmek. Başka ne olur? Erik. Evet. I harfiyle bir kelime türetelim. Işık. Gayet güzel. Başka ne olabilir? Islık. Evet. Başka?
Hmm. Ispanak. Evet. Diğerlerinde evde sizin yapmanızı istiyorum çocuklar. Bunlar gayet kolay, hızlı bir şekilde geçebileceğimiz etkinliklerimiz. Evet. Şimdi aşağıda verilen soruların doğru cevaplarını kutucuklara işaretleyiniz. Hızlı bir şekilde geçelim mi? Evet. Alfabemizde kaç harf vardır? Kaç harf vardı alfabemizde? yirmi dokuz. Gayet güzel. Alfabemizde yirmi dokuz harf var. Evet, alfabemizin ilk harfi hangisidir? Hangisiydi ilk harfi? A. Gayet güzel. Alfabemizin ilk harfi A'ydı. Devam ediyorum. Alfabemizin son harfi hangisidir? Hangisiydi? Z diye öğrettiğimiz Z harfiydi. Gayet güzel. Alfabemizde kaç sesli harf vardır? Ben söylemiştim size. Kapat demiştim. Say. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sesli harfim vardı. yirmi dokuz toplam harften sekiz tanesi sesli ise geriye kaç taneydi? yirmi bir tane sessiz. Alfabemizde kaç sessiz harf vardır? yirmi bir olacak cevabı da bunun. Evet. Güneş kelimesinde kaç tane sesli harf vardır? Hemen aldım kalemi elime. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Evet, bakalım. Ü var. E var. Kaç tane olacak? iki. Kalem kelimesinde kaç tane sesli harf vardır? Evet, K, evet A var. Bir de E var. Orada iki. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Evet. Kitap kelimesinde kaç tane sessiz harf vardır? Bakın bu sefer değiştirmiş. Sesli demiyor. Ne diyor? Sessiz harf vardır diyor. Evet. Yani A, E, I, I, O, Ö, U, Ü dışındaki harflerin sessiz harf olduğunu ben biliyorum. Evet. Evet. Burada ne var? K harfimiz var. T harfimiz var. P harfimiz olmak üzere üç tane. Mustafa kelimesi sesli harfle biter. Doğru, yanlış. Peki bakalım hangi harfle bitmiş? A. A sesli bir harf miydi? Evet. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. sekiz tane sesli harfim vardı. A da bunlardan bir tanesi. Sonu sesli harfle bittiği için cevabım nedir? Doğru. Evet çocuklar, evde bunlarla ilgili bol bol tekrar yapın. Elinizde kitaplarınız mevcut. Sürekli çalışmaya özen gösterin. Evde bir saat okuma yapalım. Sonraki dersimiz hece, artık heceleri öğreneceğiz. Hecelere nasıl ayrılması gerektiği ile ilgili bir video çekeceğim sizlere. Ee, güzel olacak inşallah. Ee, Diğer videomuzda, gelecek videomuzda, hecelerine ayırma videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.